Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüs bütün dünyayı sarmış durumda. Hollanda'da da şu an an itibariyle 804 vaka var ve 10 tane maalesef ölü vatandaş var. Şimdi alınan önlemlerle ilgili tek tek açıklamada bulunmayacağım. Benim uzmanlık alanım değil bu. Zaten çok bildiğimiz, anladığımız bir konu değil. Herkesin söyleyecek bir şeyi var muhakkak. Yani benim de sadece izlenimlerimi aktarabilirim size. Yani şu anda Hollanda'da açıkçası bir panik havası var her yerde olduğu gibi. Ve şu anda her gün bir önceki güne göre %20 artıyor vakalar. O yüzden azımsanacak bir rakam değil tabii ki de bu. Ama genel olarak dünyanın genelindeki alınan tedbirlere baktığımızda Hollanda'daki tedbirlerin ben açıkçası birazcık yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani her geçen gün %20 artan bir hastalık varken ülke içerisinde okulların mesela kapatılmamasını hala çok anlamış değilim açıkçası. Benim iş yerim 1 Nisan'a kadar evden çalışma kararı aldı. Çoğu iş yeri de bu şekilde ya da bazı iş yerleri işte vardiyalı şekilde bir hafta çalışanların bir kısmı, diğer hafta çalışanların diğer kısmı olması şeklinde evden çalışma kararı aldılar. Bu yeterli bir önlem mi? Değil tabii ki de ama şirketler ellerinden geldiği kadar bu konuda onlara destek sağlamaya çalışıyorlar. Bunun dışında ülke genelinde katılımcı sayısı 100'den fazla olan bütün etkinliklerin yasaklanması ya da durdurulması kararı alındı. Bu da bütün işte spor müsabakaları olsun, etkinlikler olsun, konserler, partiler vesaire. Bunun dışında özellikle dünden itibaren bütün süpermarketler boşaltılmaya başladı. İnsanlar alabildiği kadar evlerine stok yapıyorlar. Şimdi bu tabii ki de panik havasından oluşan bir şey ve bunun mantıklı pek bir açıklaması yok. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bu konuda insanlar çok fazla eleştiri alıyorlar ve birbirlerini eleştiriyorlar. Şimdi hani herkes bunu yaptığında öyle bir durum ki siz de yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani örneğin mesela benim yaşadığım binada bir WhatsApp grubu var. İşte 300 daireden oluşuyor. İşte katılımcı sayısını siz tahmin edebilirsiniz. Orada görüyorum mesajları. İnsanlar işte birbirleriyle dalga geçiyorlar. İşte saçmalamayın, ne yapıyorsunuz vesaire. Ama mesela bunu diyen insanlar dün akşam yemeksiz kaldılar resmen. Çünkü buradaki market tamamen boşaltılmış durumdaydı. Yani raflarda gerçekten hani bir tuz bile hiçbir şey kalmamış durumdaydı. İnsanlar böyle sadece hani ne olduğunu bilmedikleri şeyleri falan almamışlar. O yüzden herkesin yaptığı bir şeyi mecburen siz de yapmak durumunda kalıyorsunuz. Özellikle tuvalet kağıdı çok komik bir şekilde hani tuvalet kağıdı ülkenin her yerindeki neredeyse süpermarketlerde bitmiş durumda. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Yani ben kendim için konuşayım ki çoğu insan bu durumda. Evden çalışıyoruz. 3 hafta boyunca evde kalacağız. Ne yapalım yani hani evde yemek yapmak zorundayız. Mecburen alışverişe çıkıyoruz. Normalde ben iş yerinde yerdim, dışarı çıkardım arkadaşlarımla. Şu anda dışarı çıkabilecek durumumuz yok. O yüzden mecburen insanlar evlerine alışveriş yapıyorlar. Bu da çok doğal bir şey aslında. Hani bu kadar eleştirilecek, gülünecek bir şey çok da yok aslında yani baktığınızda.
Ben de bugün veya yarın tekrar alışverişe gideceğim ve bunun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Oradaki izlenimlerimi, işte süpermarketin durumunu size göstermek istiyorum. Şu anda çok fazla dışarı çıkmıyoruz. Özellikle işte kalabalık yerlere vesaire asla zaten gitmiyoruz. Bugün hava da çok güzel. O yüzden biz Amsterdamse Bos diye bir orman var burada. Orada da Japon bahçesi var. Bu Cherry Blossom Tree dedikleri işte vişne ağacının çiçekleri açtığı için bugün ona gideceğiz. En azından açık havada temiz hava alalım dedik. Size oradan da paylaşımlarımı göstereceğim. Evet, şu anda evimin manzarasını gösteriyorum. Bakın hava çok güzel ama sokaklar bomboş. Zaten buralar genelde boş oluyor ama genel olarak diyebilirim ki sokaklar bayağı boş. Şimdi de keçi çiftliğine geldik. Böyle bir yer. Hollandalıların mükemmel moda anlayışını burada görebilirsiniz. Evet, Amsterdam'ın göbeğinde böyle bir keçi çiftliği. Başka hayvanlar da var. Ahmet kokudan ölüyor arkada. <laughs> Japon bahçelerini gezdik. Bayağı da kalabalıktı. Keçi çiftliğini de gezdik. Şimdi bir şeyler yemeye doğru Westerpark'a doğru gidiyoruz. Yine açık alanda oturacağız. Görüşürüz. Şu anda Dam Meydanı'ndayız. Amsterdam'ın en kalabalık yeri. Ve şu anda herhalde bu kadar kalabalık hiç görmemiştim Dam Meydanı'nda diyebilirim. Hiç koronadan bir etkilenme durumu söz konusu değil gibi. Şöyle görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, dün alışverişe gidemedim. Aslında dün dışarı çıktığım için de biraz kendimi suçlu hissediyorum. Şu anda saat burada 12.30. Alışverişe gideceğim. Alabildiğimi alacağım. Yani genel olarak Amsterdam'ın birçok bölgesindeki süpermarketlerde yani bir çöp bile kalmadığının haberini alıyorum arkadaşlardan. Görüntüler paylaşıyorlar. Şimdi gidip benim bölgemdeki süpermarkette neler var, neler yok bir bakacağım ve ihtiyacım olan şeyleri alacağım. Görüşmek üzere. Evet, şimdi buranın en büyük süpermarket zinciri olan Albert Heijn'e doğru gidiyorum. Evet, en çok makarnanın satıldığı zaten söyleniyordu. Şu anda makarna reyonu tamamen boş. Bir tek böyle bir gnocchi kalmış. Onu alacağım herhalde. <laughs> Öyle görünüyor. En sevdiğim çikolatayı buldum. Şu an markette kalan son parasetamolü de ben alıyorum. Size bir tip, eğer makarna kalmadıysa gluten free makarna alabilirsiniz. Hepsi burada. <laughs> Evet, herkesin merak ettiği kısım <laughs> tuvalet kağıdı kısmı. Ve gördüğünüz gibi bomboş. Yani bir tane bile tuvalet kağıdı yok. Şimdi tuvalet kağıdı, ha burada yeni koyuyorlar. Yok, tuvalet kağıdı bunlar. Hemen bakıyorum, yok, bunlar mutfak içinmiş ama en kötü bunları alacağız artık. Şimdi Albert Heijn'dan alabildiğim şeyleri aldım. İhtiyacım olan şeylerin bir kısmını alabildim, hepsini alamadım. İçeride de sürekli öksüren bir kadın vardı. Yani aslında insanları da tabii sorumlu tutmak istemiyorsun ama yani bariz bir şekilde durmadan öksürüyordu böyle ve kendimi hiç <laughs> rahat hissetmedim. Böyle triplere girdim. Oradan çıktım ödememi yapıp. Şimdi yolun karşısında bir Türk marketi var. Oraya gideceğim. Orada daha çok şey bulabileceğimi düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi her şey var burada. <laughs> God bless the Turkish markets diyoruz. Burada makarna bile aldım yani. O yüzden çok bir sıkıntı da yoktu. Bugün için aldığım slash alabildiğim şeyler bu kadar. Zaten daha önceden de biraz alışveriş yapmıştım. Dediğim gibi yani bu süreyi bayağı evde geçireceğim için ev yemekleri yapmak durumunda kalacağım. Bayağı şu anda Türk annesi moduna bağladım. O yüzden böyle gördüğünüz gibi baklagiller vesaireler, makarnalar, yoğurtlar, Türk peynirleri hepsi alındı. Zaten ben vejetaryen olduğum için aslında bunlar hep yediğim şeyler. O yüzden çok farklı şeyler olmadı benim için. Ama normalde alacağımdan <laughs> çok fazla aldım ve evde yemek yapacağım dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Şimdi bu aldıklarımı paylaşarak ben de bir panik havasına katkıda bulunmak istemiyorum tabii ki de. Ama şöyle de bir şey var. Şu anda mesela Hollanda rakamlarla açıklanan şeylere göre İtalya'nın yaşadığı şeylerin 2 hafta gerisinden gidiyor ve aynı rakamlarla gidiyor. O yüzden yani kaçınılmaz bir şekilde 2 hafta sonra biz de aslında İtalya'nın durumunda olacağımızı zaten yetkililer söylüyorlar. O yüzden şu anda İtalya'da da insanlar dışarı çıkamıyorlar. Markete gitmek için bile izin alıyorlar. Biz de o duruma düşeceksek eğer insanlara da hani panik yapmayın, ekstra bir şeyler almayın demenin de açıkçası ben faydasını çok göremiyorum. Onun yerine marketlere daha çok stok konulsun, insanlar stoklarını yapsın, bir daha da dışarı çıkmasınlar. Bence bu daha mantıklı. Sürekli birbirlerine dalga geçmek vesaire bence hiçbir şey katmıyor insanlara. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Birçok insanın psikolojik sorunları ya da sağlık sorunları var. Yani histeri, işte paranoya vesaire bu tür şeyler yaşayan insanlar var. Yani ben bunu yaşadığım için söylemiyorum ama çok daha hani sizden ağır bir şekilde bu dönemi geçiren insanlar vardır. Biraz anlayışlı olmanızı öneriyorum. Ben de alışverişimi yaptım, önlemlerimi aldım. Beni ne kadar götürür bilmiyorum. Bir sonraki videoyu çok daha iyi koşullarda, çok daha güzel konular üzerine çekmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar, önlemlerinizi alın ve kendinize iyi bakın.